Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için sevgili yoldaşlarım, kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Ee, uyanmak istiyorsanız, kendinizi fark etmek, varoluşu fark etmek, neden buraya geldiğini anlamak istiyorsanız, neden buraya geldiğinizi anlamak istiyorsanız, kendinizi nasıl dönüştürmek istiyorsunuz, bunlarla alakalı ilgi alanınız var ise videolarımızı dinlemeye devam edebilirsiniz. Kişisel gelişimle alakalı yardımcı olabileceğimiz bilgiler aktarıyoruz. E, açılımlar kolektif açılımlardır yoldaşlarım. E, ama herkeste nefis olduğu için e, nefis terbiyeleri bellidir yoldaşlarım. Mutlaka içeriye bakıyorsunuz, içinize, bilincinize. Bilinç her şeyi saklamayı sever çünkü unuttuklarımız var, hatırlarsınız. Bazı şeyler perdelidir. Önemli olan o perdeleri kaldırmaktır. Her, e, ve perdeleri kaldırdığımızda, her perde kalkışında yeni bir şey keşfedersiniz. Yeter ki onlara gözü kör, kulağı duymaz olmayın arkadaşlar. Peki. Bütün videoları dinleyebilirsiniz. Su elementleri içerisinde balık burçlarının özellikle baştan sona kadar hepsini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ben oralardan çoktan geçtim diyorsanız da eğer mutlaka yine başa dönmeniz gerektiğine dair bir bilgi hissettim arkadaşlar. Bir şöyle geçmişte nereden geldiniz, nereye gittiniz, ne sözler söylediniz, neler yaptınız, neler yapmadınız. Bu konuyla alakalı özellikle bilgi aktarmak isterim. Peki başlayalım balıklar. Ee, şimdi ilahi sistemden mesajlar almak istiyorum size. Bakalım kıymetli su elementi değişken niteliğindeki burçları balıklara sistemden nasıl bir mesaj geliyor? Asa yedilisi, kupa dokuzlusu, yıldız. Çok güzel. Oh, kupa üçlüsü çok güzel balıklar. Evet, bir nefes aldım. Bir nefes aldım çünkü neden? Ee, değişkenlerde başaklar e, biraz zorlu bir yoldan geçiyorlar sanki. Sizden önce onların videolarını çektim arkadaşlar. Şu an su elementinizle resmen şifa veriyorsunuz. Kolektife de şifa olsun arkadaşlar. Buradan herkese güzellik de yayılsın diyecektim. Birlik kartı da zaten geldi. Balıklarım, sevgili balıklar zaten güzel insanlar. Herkes güzel bu arada.
O ayrı da balıklar güzeldir ya. Evet, başlayalım. Sistemden mesajlar. Arkadaşlar Asa yedilisi ile birlikte, tanınma kartı ile birlikte geldi. Size dediler ki sevgili balıklar, e, mücadele ettiğin şey çevre dedi. Yani şimdiye kadar çevrede olan biten her şey, yani balıklar prestije de önem verirler ama e, daha çok böyle içeride ne olup bittiğine dair daha çok ilgilenmeye başladığınız için, yani bir uğraştığınız ya da mücadele ettiğiniz bir konuyla alakalı bir tanınmaktan bahseder, bir tanınma, e, bir başarıdan bahseder bakın. Ama ve lakin ikinci yorumda şundan bahseder sistemden gelen mesajda, der ki e, mücadele ediyorsun da bunların hepsi bir kalıp derler. Yani hepsi aslında görüntüden ibaret, e, kültürel ya da nasıl söyleyeyim, görüntü madde alemi, yani bu olmak zorunda, şu olmak zorunda, evet öyle. Aslında hiçbir şey olmak zorunda değil. Ya da her şeyin olasılığı var. Yani böyle bir rahatlık isteniyor sizden. Yani perdenin arkasına bakabilme potansiyeliniz varken arkadaşlar, e, bu potansiyelle kendinize eziyet etme gibi bir durumunuz varmış. Bundan vazgeçmeniz gerektiğine dair bilgi geldi sistemden mesaj. Yahut uğraşmış olduğunuz gerçekten çok güzel bir iş varsa bununla alakalı e, mücadelene her daim hak ile devam et dediler. Yani neye emek verdin de şimdiye kadar olmadı ki e, sevgili balıklar dediler sanki. Peki kupa dokuzlusu ve birlik bilinciyle geldi. Çok güzel bir şekilde dedi ki dualarına doğru gönderiliyorsun. Dualarınızı hatırlayın arkadaşlar. Tamam mı? Balıklar, özellikle dualarınız hatırlatılıyor size yoldaşlarım. E, dedi ki kupa dokuzlusu dileklerinin kabulüyle birlikte, dileklerinizin kabul olması için bakın kendi dileklerinizin frekansına geçmeniz gerekecek. Bunun için de kıymetli balıklar sizin bir şeyleri bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani dönüşmeniz gerekiyor. Atıyorum on dört frekansında isen on yedi frekansında dileğin varsa senin on dörtten on yediye gelmen için on dört frekansını bırakman gerekiyor. Anlatabildim mi? Bakın buradaki birlik bilinciyle dedi yaparsın bunu. Dileklerine ve dualarına birlik bilincine geçersen içindeki Ya Rahim Ya Rahman bolca bakın gelen E, zikir ya da esma ya da e, anlamanız gereken bilinç Ya Rahim Ya Rahman, Er-Rahman Er-Rahim, yani eril ve dişil dengesi kendi içinde her halinde birlikte kendini olduğun gibi kabul edebilmek ve bütün insanları ötelemeden aslında hepsinin haktan gelen bir bilince sahip olduğunu bilmek seni daha çok dileklerinin frekansına yükseltiyor dedi. Devam ettim.
Yıldız kartı ve kahkaha. Lütfen dedi, umutların tükenmesin. Sürekli umutların, hayallerin, kur onları, kendi dünyanı kur. Hayallerinin içerisinde kendi hayalini yaşa. Yani o hayali kurarken gerçekten yaşıyormuş gibi hisset ve bol bol kahkahanı at. Gülümse, bol bol gülümse, bol bol eğlen. Bak yıldız kartı ile birlikte gök kombinasyonlarında çok güzel bir şekilde aslında e, şanslı olduğunu bir kere kabul et dedi. Keza zaten bence siz bunu biliyorsunuz sevgili balıklar. Ve şifa yeteneğinizin olduğunu da söylüyor. Özellikle ki kahkahanızın, gülümseyişinizin. Yani bu konuyla alakalı kendinizi de iyileştirmeniz gerektiğine dair bilgi geldi. Kupa üçlüsü ve arayış kartı ile birlikte. Sen yeter ki bunları yap. Çünkü emeklerinin karşılığını, yani aradığın emeklerinin karşılığını almak, bunu her daim bulursunuz. Zaten arkadaşlar arayışa çıktığınız için sevgili balıklar. Yani emeklerin, bakın tekrar söylüyorum. Ayetlerde net geçer. Ne ekerseniz onu biçersiniz der. Bakın. Yani emeklerinizin karşılığını verecek bir hüda var. Burada eğer problem yaşıyor isen sende bir sıkıntı vardır diye tekrar uyarı yaptı. Güvensizliğin nereden geliyor? Dikkat et. Güven, tam güven. Bak illa o şey olacak diye diretmeyin bu arada. Rahat bırakmanız gerekiyor. Daha çok kutlama enerjisinde olmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Yani şükür enerjisiyle yaşa- yaşamanız gerekiyor. Yani balıklar aslında siz bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Ama uygulama konusunda tek bir yere takılırsanız eğer, o sırada hayatı yaşamayı unutursanız, kahkahaları atmayı unutursanız atıyorum. Ya da tek bir şeye takılı kalır da onu sürekli olacak mı gidecek mi gibisinden düşünürseniz orada bakış açınızı daraltırsınız. Bu konuyla alakalı size uyarı geldi, tamam mı? Bakış açısı genişliği isteniyor. Peki neler yapmanız gerekiyor sevgili balık? Kupa yedilisi. Bak duygularını kontrol etmen lazım. Tılsım üçlüsü, birlik bilinci. Aynı yerde birlik bilinci. Çok güzel bir şekilde kanal oluyorsunuz arkadaşlar. Sisteme. Oh aşkla birlikte. Oh kupalar. Evet. Kupa altılısı. Kupa kupa kupa. Kupa ikilisi. Wow balıklar. Tılsım yedilisi. Evet balık burcu. Of yıkılan kuleyle birlikte gel. Aa. Hmm, evet. Su elementi sevgili balıklar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ee, şunu aktarmak isterim ki bir kere öncelikli olarak balık burçları e, net olarak bakın kollektife biliyorsunuz. Kendi işinize bir bakın bakalım. E, balık burçları öncelikli olarak e, burçlarını kabul etmiyorlardı daha önce. Çok ağır geliyorlar, geliyordu çünkü. Su elementi, o duygular, o ince düşünüş, o ince fikirler, o takılı kaldığınız yerler, her şeyin en detayına kadar Bilmeniz, araştırmanız vesaire. Bunları önce kabul etmiyordunuz. Daha sonra kendi kendine kabul etmeye başlayan bir grup arkadaşımız uyanmaya başladılar. Çok şükür. E, halihazırda yolda olan arkadaşlara selam olsun. Allah kolaylık eylesin inşallah. E, ama burada hepinize dedi ki kupa yedilisiyle duygularını karman çorman ediyorsun, kupa altılısı. Dedi ki lütfen çocukluğundaki o masum enerjiye geri dön. Tamam mı? Çocuk hali, içerideki çocukluk halinize geri dönmeniz lazım. Çocuklarınızla alakalı özellikle kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlarımız varsa dediler ki her şey olması gerektiği yere zaten varacaktır. Hassasiyetiniz konusunda hüdaya karşı hassasiyet güdün arkadaşlar. Allah'ım sen bana yolumu yordamımı gösterirsin. Sana güvenim tam gibisinden. Anlatabildim mi? Ama onun dışında bilinç olarak dedi ki duyguların karman çorman önüne çok fazla seçenek çıkıyor. Kafan oradan oraya oradan oraya geçiyorsa dedi lütfen dedi hasretin kaldı ya da bir seçenek ya da bir e, karar verme durumunuz varsa ya da kafanızın içerisinde çok fazla düşündüğünüz için söyleyeceğim. Aşırı e, fikirler geçtiği için lütfen asıl kalbinin attığı şeye, o masumiyetine, o özüne doğru olan yolda ol diyor. Hani anlatabildim mi? Ve burada erilin ve dişilin çok önemli, ikisinin kavuşması. Yani kendi zihnin ve kalbinin ortaklaşa el sıkıştığı yerde ruhunun sesini duyarsın. Çünkü ruhunun sesini duyamazsan yanlış taraflara doğru gideceksin ama artık hatayı kaldırabilecek e, belki de kalbin yok. Yani nasıl söyleyeyim? O kadar çok yara aldı ki o kalp, o kadar çok yorulmuş olabilirsiniz ki arkadaşlar. Artık hani birçok seçenek arasında bu seçenekler işte durumunuza göre şu var şu var ama şöyle ama böyle bir sürü şey sırala, sıra, sıralayabilirsiniz. Bunlarla birlikte kafa karışıklığı değil de net bir duruş. Nereye aitsin? O cevabı bul diyor. Bunu bulabilmen için de zihninin ve kalbinin el sıkışmış olması ve manaya geçmen lazım. Yani gelen mesajda yine bolca Ya Rahman Ya Rahim, Bismillahirrahmanirrahim, Ya Vekil diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Tılsım üçlüsü ve kupa ikilisiyle birlikte onun yolu çok ve açık geldi. Onun yolu kupa ikilisiyle birlikte kendi içindeki bütünlük hali ve barış halidir. Tılsım üçlüsüyle birlikte bunun da artık meyve verdiği durumdur dedi. Lütfen ama lütfen bütüne hizmetiniz var. Zaten görevler mesleki açıdan da öğretmenlik yaparsınız, doktorluk, sağlık mesleğidir ya da kurum kuruluşlardadır. İşte bu tarz yüksek bilinçle alakalı insanları uyandırmak için belki bir şeyler yapıyorsunuzdur gibi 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 birçok seçenek sunabilirim. Bununla alakalı kafa karışıklığını bırakıp masumiyet enerjisinde dedim ya kendi içinizde Ya Rahman Ya Rahim Bismillahirrahmanirrahim içerideki barışı sağlayarak bütüne hizmet ve çıkaracağınız herhangi bir Ürün olabilir. Yapacağınız mesleki herhangi bir şey olabilir. Bakın daha çok bütüne ve kollektife hizmete adapte olmanız gerektiği ve atıyorum kitap mı yazacaksınız, beste mi yapacaksınız, ne yapacaksınız? Bir sanat, bir uğraşı ya da mesleğinizle alakalı da olabilir. Ama bütüne katkı sağlayacak bir durum olabilir. Lütfen özellikle bununla alakalı e, oturup dedi düşünsünler ve çalışsınlar ve bunu yaparken dengede ve nötr enerjide olmaları gerekiyor ve sevgiyle, aşkla yapmaları gerekiyor dedi. Ama öncelikli olarak kendi içinizdeki birliğe kavuşun ki o zaman şu birlik enerjisi, salavat-ı şerif de gelir arkadaşlar burada. Bol bol dediğim gibi Ya Rahman Ya Rahim Bismillahirrahmanirrahim. Ee, salavat-ı şerif çekebilirsiniz. Ondan sonra Ya Vekil deyip Mevlanıza teslim edebilirsiniz kendinizi. Peki Asa Prensi ve Tılsım Yedilisi ile birlikte Asa Prensi dedi ki artık dedi onun dedi amaçları, yaşam amacı yoluna dedi revan oldu. E, yol dedi ona gözüküyor. Tılsım Yedilisi ile birlikte ama dedi bekliyor. Yani beklemesi gerekiyor. Yani arkadaşlar aslında çok tez canlısınız. Bu orada diyor hani olsun, ne zaman olur, nasıl olur falan. Aslında bu konuyla alakalı gerçekten eğitildiğinizi ama hali hazırda birçok arkadaşımın hala acele ettiğini söylüyor. Dedi ki burada size ne ektiysen onu biçersin. Meyvenin olgunlaşması gerektiği bir zaman vardır. Eğer o senin nasibinse nasibin olgunlaştığında sana gelecektir der. Keza öyledir. Her şeyin olması gereken bir ilahi zaman vardır kıymetli balıklar. Bu konuyla alakalı eğitiminizi yapmanız gerekiyor. Bak kupa asına karşı kule kartı geldi. Aşkın ve duygunun yıkılması gerektiğinden bahsediyor. Ya da yıkıldığından bahseder. Bu neden böyle geldi? Bir daha açacağım. Ha, bütünlük. Evet. Kıymetli balıklar açık açık dediler ki arkadaşlar, birlik kartı da şu kartta, birlik kartı altından gözüküyor. Bak şimdi aşk konusu, sevgi konusu, duygusal konular, ailedir vesaire. Bunlarla alakalı sınavlarda bir kule kartı, bir yıkım gerçekleştiği gözüküyor. Ee, ya da aşka dair umudunuzu kaybetmiş olabilirsiniz, daha önce yaşamamış olabilirsiniz ya da atıyorum artık bu sevginin e, yaşam enerjisinin yani... Arkadaşlar bakın e, derin bir nefes aldım. Çok hızlı konuşuyordum. Çünkü sizin zihninize göre benim konuşmalarım değişiyor. Yani zihniniz o kadar hızlı çalışıyor ki aynı az önce ta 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 e, nefes almıyorsunuz. Balıklar, zihne biraz nefes aldırın. Bak burada aşkı yok ettin. Yani sevgiyi yok ettiğin gözüküyor. Yani sevginin tanımının bir üst levele geçmesi, dönüşmesi gerekiyor. Sağlamlaşması gerekiyor. Bunun için de yırtılan taraf, yani kesilen, kalbinin kırık olduğu taraf, sökülen tarafını kendinin dikmesi gerekiyor. Bak bütünlük, bir yandan kesersin, bir yandan dikersin.
Terzi kendini söküğünü dikemez. Büyük bir manipüledir arkadaşlar. Tam tersine terzi kendi söküğünü diktiği için zaten insanlara dikim yapar. Bu bilinci bu şekilde değiştirmeniz lazım. Özellikle sevgi ve aşk konusunda. Şimdi dönüşmesi gereken bazı şeylerde diretiyor olabilirsiniz. Serbest bırakmanız gerekiyor artık arkadaşlar ki bu aşk ya da bu sevgi ya da bu durum sağlık problemi de olur vesaire. Her ne konuyu alırsanız şunu, tamam mı? Ama sizi duygusal olarak gerçekten hassaslaştıran bir durum bu. Bu hassaslaştıran şeyin artık tamamıyla dönüşümü isteniyor. Çünkü her seferinde aynı yerde tıkandığınız gözüküyor arkadaşlar. Kiminin sağlık problemidir, kiminin ailedir, kiminin aşktır, kiminin iştir, kiminin çevresidir vesaire vesaire. Lütfen ama lütfen bütün bunları şöyle bir kenara alın. Çünkü aynı döngü başınıza gelip gelip duruyor. Dedi ki önce kendini şifalandırsın. Kendi içine bütün hale gelsin. Zihinde daha çok yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden de zihin karışınca zaten duygularınızın karıştığından bahsediyor. Yapmanız gereken şey çok açık ve net bir şekilde geldi. Tabii birebir de kendinize uyum sağlasın istiyorsanız arkadaşlar bireysel danışmanlıklarda çıkıyor. Güzel, dop dolu bir seans geçiriyoruz. Bir de yorgunluk var balıklarda. Arkadaşlar çok hızlı bir zihin çalıştırdığınız için, çok detaycı bir zihin çalıştırdığınız için bakın gerçekten kendinizi yoruyorsunuz yoldaşlarım ya. Peki, kıymetli ağaç ruhlarından size mesaj alalım. Bakalım ne diyor? Kadim ağaçlara selam olsun, onları yaradana şükürler olsun. Funda, huş ağacı ve beyaz kavak. Peki. Bakalım ne diyor? Sizlere mesajı nedir? Bu aşkla alakalı da arkadaşlar bu arada daha önceki fikirlerinizi değiştirmeniz lazım. Belki daha önce çok yara aldınız, şu an gayet iyisiniz ya da yaşadığınız durumda eski o karma, o yaşadığınız acıları tekrar geleceğinize akıtmayı bırakmanız gerekecek, tamam mı? Peki Funda size ne dedi? Canım cici kartlarım ya, bayılıyorum ya. Hayatın güzelliğine bak, çok şükür elhamdülillah.
Evet, kıymetli Funda yani Uğur diyor ki ben senin için ilişkileri, bağlantıyı, perileri, iyi şansı, ölümü, mezarlıkları, sihri ve geçmişteki sevdiklerinin anılarını ifade ederim. Atalardan gelen akımlardan bahsediyor bakın arkadaşlar. Funda yani bu ağaç cinsel bağlantıları temsil eder ancak karaçalıdan farklıdır. Çünkü ortaklar arasında derin bir ilişki olduğunu gösterir. Tek başına arzunun ötesine saygı ve ortaklığa geçmek anlamına gelir. Enerjiyle alakalı niyetler ve ruhsal gelişimle bağlantılıdır. Yaşamı ve ölümü simgeliyor arkadaşlar. Diyor ki, biraz nefes alalım. Hep beraber nefes alır mısınız? Başaklar, ay Başak dedim. <laughs> Evet, balıklar biraz nefes alın arkadaşlar. Nefes aldığınız her an yepyeni bir yaşamda olduğunuzu bir fark edin. Şöyle derin derin hava elementini sağlıklı çalıştırın bakalım. Biraz nefes alın arkadaşlar. Bu hıza, bu kadar hıza gerek yok. Tamam. Devam etti. Siz insanlar yaşam ağıyla birbirinize bağlısınız. Aynı zamanda ağın ta kendisisiniz. Ben bizi evrenin çocukları olmaya, ilahi olanın nezaketine ve rahatlığına açılan, başlayıp biten ve yeniden başlayan olmaya davet ediyorum. Eğer sadece seni rahat ve sağlıklı hissettiren şeyleri takip edersen, unutma ki bunu sadece kendin için yapman gerek. Kaygı ve endişeden uzak, şüphesiz şansına güvenirsen o şans sana gelir ve her zaman mevcut olan iyiliğini alırsın. Yeni fırsat kapıları sana ardına kadar açılır ve yüksek benliğinin yardım etmesine izin verilir. Daha özgüvenli ve pozitif olursun ve böylece hayatın kolaylık ve eğlenceyle dolar dedi. Büyüme ve bolluk aslında senin en doğal halin ve hakkın olandır. Şifa ve bütünlük için kendini, bedenini dinle. Sevme yeteneğini yeniden keşfet. Akış ve çevrendeki yaşamla bağlantı kur. Bunu başarırsan doğuştan gelen haklarını yeniden kazanırsın. Her zaman mevcut olan iyiliği alırsın. Asla şüphen olmasın dedi. Çok güzel mesaj geldi. Mesajı, sloganı der ki size, gelen huzurun ve sevginin tadını çıkartın dedi. Çok açık ve net söyledi arkadaşlar. Peki kıymetli Bet. Bet geldiği zaman lider ve çığır açıcıdır. Bu arada arkadaşlar kendine yapmalısın diyor ya burada. Yani kendine zaten güzel davranırken bir başkasına bencilliyet enerjisi zaten güdemezsin. Hani bu demek olmuyor ki. Hani kendine güzel davran ama başkalarını unut. Ee, bu bencilliyete giriyor biliyorsunuz. Ama kendinizde güzelleşirseniz başkalarına karşı zaten bütüne e, o frekans yayılır. Alma ve verme dengesi içerisinde kalırsınız. Bunu da özellikle uyarma gereksiniminde bulundum.
Yani bir başkasını zora sokacak davranışlardan uzak durmanız gerekecek. Kendinize çekilirken ondan bahsediyorum. Peki lider olan Bet yani huş ağacı geldi. Dedi ki size ben öncü bir sembolüm. Artık sen olumsuz yaşadığın her ne varsa tüm bunların etkisinden kurtulmalısın. Bu daha iyi şeyler yaşaman için şart olandır. Yeniye yer açabilmek için eskiden kurtulmalısın. Ben dünyaya gelmeyi, yeniden doğuşu ve yeni başlangıçları haber veririm. Bir değişiklik başlıyorsa ben varım. Hayatını düzene sokman için kendini toparlamalı ve ne istediğine karar vermelisin. Eğer yeni bir başlangıç ise istediğin, geçmişten gelen tüm inatçı düşüncelerini ve olumsuz enerjileri geride bırakmalısın. Bu olumsuzluklardan arınmalısın. Bugüne kadar sana faydası olmayan her şeyi terk et, yeni başlangıcı kucakla. Amacını, hedefini kontrol et ve yola öyle koyul. Unutma ki değişim her zaman kolay olmaz. Şimdi önündeki dönüşümler için altyapıyı oluşturmayı başlatman için ideal zaman. Kendi potansiyelini ölç. Yenilenirken neler yapabilirsin dedi. Bir liderlik potansiyeli istiyorlar var ve bunu ortaya çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve mesajı şu: hayatına değişiklik getirmelisin. Bunun için bu fırsatı kaçırma dediler. Yani e, artık bakın çıkamadığınız bir döngü var arkadaşlar. Lütfen artık daha farklı bir bakış açısına geçerek bir tık özgürleşmeniz gerekecek. Haberiniz olsun. E, buna da zaten hazır olduğunuz zaman gelecektir. Beyaz kavak yani Ebat size ne dedi? <clears throat> Ana ilgi alanım spiritüel bilgelik dedi. Oo, bilgelikle birlikte geliyor. Çığır açıcı, bakın sevgi huzuru hallettiğiniz zaman bir liderlikle birlikte bir e, farkındalığın, yani kabuktan çıkmanın ve ondan sonra kazanılacak olan bir bilgelikten bahsediyor balıklar. Günlük sorunları aşmanıza ve ruhsal aydınlanma aşamasına ulaşmanıza yardımcı olurum. Çevrenizdeki insanlarla uyum içinde olmak istiyorsanız benden yardım alabilirsiniz demiş Ebat. Mesajı aydınlanma çok yakın, evrenin en yükseklerinden ışıkların gelmesini bekle dedi. Diğer dünyaya açılan bir ağ geçitinden bahsediyormuş bu ağaçla birlikte arkadaşlar. Yani aslında bu potansiyelin ta kendisi sizsiniz. Bunu yapabilmeniz için az önce söylediğimiz şeylerle alakalı iyileştirmelerinizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar ki uyanış daha sağlıklı bir şekilde devam edebilsin.
Şifa olsun kıymetli balıklar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Instagram takibi önemlidir. Canlı yayında kişisel gelişim açılımları yapıyoruz. Bayağı katkısı oluyor arkadaşlar. Ama e, özel danışmanlık, hani kendinize ait tamamen bir danışmanlık istiyorsanız da hemen bunun için videonun açıklamalar kısmına Instagram, e-mail ve WhatsApp mesaj hattımı bırakıyorum. Bana oradan danışmanlık için e, ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Şifa olsun balıklarım. Hoşça kalın arkadaşlar.